Futbolcu maaşı seksen milyon euro civarında bildiğim kadarıyla yetmiş yedi seksen milyon civarında Galatasaray'ın.
Hı hı.
Mümkün değil artık altmışların üstünde tutamayın. Şampiyon olsan dahi. Şampiyon olsan dahi. Ya onların hepsini düşüreceksin. Artık öyle beş milyon euroluk oyuncu alalım, dört milyon euroluk onlar maalesef hele Türkiye için bitti yani. Dünyada da çok az takımda kalır.
Kesinlikle.
Çok az takımda kalır. Ee, hani Mino Raiola demiş ya bu yaz Real Madrid'e bir yıldız getireceğim diye. Ya bir tane getirirsin. Bir tane getirirsin.
beş tane alamazsın yani.
Tamam mısın? Yani Los Galacticos dönemleri falan bitti yani.
beş tane alamazsın.
Öyle bir ekonomi yok çünkü.
Kesinlikle öyle abi. Ve UEFA e, sence bu financial
Biraz Manchester City'nin mesela şöyle teklifleri olacaktır. Yani bize biz para harcayalım ama siz bizim şeyimizi kesin. Yani futbol dünyasını döndürelim. Olacaktır bunlar.
Aynen öyle. Onda cezası vardı.
Bunlar, bunlar muhakkak olacaktır yani. Yani ben Beşiktaş'ın bu tavrına katılıyorum. Bütün kulüplerin de eninde sonunda buraya döneceğini düşünüyorum. Bir kere kesinlikle ve kesinlikle yani bunu bana, bana kızmasınlar ama Türk oyuncuların artık Türk lirasıyla para alması lazım.
Olmakta zorunda.
Yani sözleşmelerini de sözleşmelerini de Türk lirayla yapmaları, Türk lirasıyla yapmaları lazım.
Kuru, Euro'dan var.
Ha bir milyon euro karşılığı olsun. Yani çarpıp böldükleri zaman gene bir milyon lira olsun.
Hı.
bir milyon euro olsun fark etmez. yedi yüz bin euro olsun. Ama onu Türk lirası olarak alsınlar. Ee, e, arada bir kur farkı olursa bundan zarar gören isim kulüp olmasın.
Genelde de kulüpler oluyor zaten o kur farkından dolayı zarar gören.
Ee, yani onu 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 o şekilde e, değerlendirsinler. Yani Ali Koç göreve geldiğinde dört buçuk liraydı dolar. E şimdi altı buçuk lira muhtemelen daha da yükselecek yani.
Şimdi aynen öyle altı.
Gerçi düşer. Para basıyorlar filan da. Yani sonraki dönemin için bahsediyorum. O, o yüzden hani yıldız transferi lazım. Hani biz de söylüyorduk.
Hı hı.
Dört tane adam lazım. Kaleci lazım, sol bek lazım, stoper lazım, sağ açık lazım. Biz de söylüyorduk bunları. Şimdi diyeceğiz ki abi iki tane iyi adam al da hani Gustavo işte bir tane bir tane artık stoper al.
Tabii. Ayarında.
Hani bir stoper, bir Gustavo. Ee, efendim e, Vedat'ı satıyorsan bir santrafor, bunların etrafına takım kur. Yani artık biraz teknik direktörlük görelim yani.
Bir de teknik direktör tarafı var.
Oyuncu geliştiren evet. Yani artık biraz teknik direktörlük görelim. Yani teknik direktörlük görelim. Ne demek o? Birazcık artık işi sadece oyuncu kalitesine değil de biraz da taktik farklılıklara bırakacak adamlar görelim. Ee, bu dönem teknik direktörlerin de yeteneklerini daha çok ortaya çıkaracağı veya yeteneklerinin aslında fazla olmadığı, kadroyla alakalı olduğunu ortaya çıkaracağı bir dönem olacak.
Kesinlikle kesinlikle öyle abi. Fenerbahçe'de bir teknik direktör durumu tabii var ama bu durumda tabii yani bir teknik direktörle falan görüşüldüğünü
Ee, Türk olacağı artık herhalde neredeyse kesin.
evet. Aynen öyle.
Ben öyle diyorum yani. Ben öyle diyorum.
Ben aynen öyle. Yani Türk Hoca gelir bu saatten sonra.
Bu arada spor camiası ilk kaybını vermiş.
Abi şimdi
Ee, Amatör Spor Branş Federasyonu Yönetim Kurulu Yardımcısı Ahmet Bey, Ahmet Karaman vefat etmiş. Ona da Allah rahmet eylesin diyelim.
Allah rahmet eylesin. Buradan söyleyelim ailesine. Ee, şimdi abi N B A'de N B A'den gelen bir oyuncu var.
Evet.
Sam Young.
Evet.
<laughs> Hakikaten çok güzel bir görüntü. Ee, Uşak'taki bir kahvede yancı oluyor, okey.
Evet harika. Ya bu yalandır ya. Böyle bir şey yoktur ya. Bu, bu arkadaş hakikaten sen mi yani? Sam Young mı bu?
Sam Young tabii Uşak'ta oynuyor abi.
Hayır ya bu, bu o mu yani? Bir kahvede oturtan.
O, o.
O zaman mizan, mizansen yapmışlardı canım.
<laughs>
Bu bir gazete falan için.
Mizansen olabilir tabii.
Yani mu, muhtemelen mizansen yapmışlardı ama harika ama çok güzel iş yani.
Mizansen olabilir.
Bravo. Tebrik ediyorum şeyleri. Bunu kim yaptıysa tebrik ediyorum yani.
Oralet yok ama yancının önünde.
<laughs>
<laughs>
Fanta. Fanta söylesene bir tane diye. Sen, <laughs> değil mi? Hatta bir tane Fanta, Fanta orada şeydir hani Fanta kritik lakap, kritik sipariş ve Fanta yani.
Tabii tabii. Pahalı çünkü.
Tabii. Yeter ulan sen. Hatta böyle ters bakar hani Fanta söyleyene bir ters bakar. Sonra mesela hani kahveci şey getirir ya çay. Böyle hani şeyle, tepsiyle. Ee, yalandan almaz. Yok abi ben hiç çok içtim falan almıyorum yani.
<laughs> Oynayanlardan biri söyler.
Bir tane de az yazsın. Ha, bir tane de az yazsın falan hani hesabı. Yancı ya. Yancı efsane. Yancı var ya, yancı efsane bir karakterdir yani. Hakikaten. Hah. Yancı efsane.
Biri tuvalete gittiği zaman eline bakar.
Tabii tabii.
<laughs> Istakaya bakar. <laughs> Her türlü görevi yapar yancı kahvede.
Evet. Aynen öyle ama Fanta. Fanta orada önemlidir. Oralet ve Fanta. Doğru söylüyorsun.
Fanta çok kritik abi.
Hele bir de yemekli falansa tost mosta söyler bir tane böyle.
Oo.
Böyle kantin tostlarından vardır uzun.
<laughs>
Kağıt böyle neredeyse şeyi yapışmış tosta. Güzeldir ya kahve hikayeleri. <laughs> Kahveye de gidemiyoruz artık.
O da yok. Tabii kahve de yok.
Yok ya kahve işi bitti abi. Artık kahve işi bitti yani.
Tabii abi. Bitti yani. İnsanlar artık
Yani bizim bizim dönemimizdeki gibi kahve kalmadı yani. Şimdi tabii çok mahalle kahveleri var.
yok yok kesinlikle.
Bizim Bodrum'da var da. Hani mesela ben üniversitede okuyordum Nişantaşı'nda dört tane kahve vardı abi bizim orada. Civarda yani. Civarda dört tane.
Oyuna gidiyordunuz.
Civarda dört tane tabii canım. Benim, ben bütün hayatımdaki bütün kumarları üniversitede öğrendim. <laughs> Ne kadar oyun varsa hepsini orada öğrendim.
Tabii o da aynı.
Kahveye mahveye giderdik tabii.
Ama şimdi o kültür kalmadı. Mahallelerde dediğin gibi abi var. Ama
Mahallelerde de az var yani. Çok az var. Artık daha oyun salonları falan oldu. Ya da daha yaşlıların gittiği oldu. Hani eskiden gençlerin de gittiği yerler vardı.
aynen, gençler gitmiyor artık. Aynen abi.
Evet.
Aynen öyle.
Doğru. Maalesef.
Geçtik. Rusya bir açıklama yaptı abi.
Hı.
Ee, koronavirüs ilacını geliştirdik dedi Rusya. Dünyanın mücadele için seferber olduğu koronavirüsle ilgili çok önemli bir gelişme yaşandı. Rusya Federal e, Biyomedikal Ajansı yeni tip koronavirüsü tedavi edecek ilacın geliştirildiğini duyurdu. Bu heyecan verdi tabii hepimizde.
Hadi, hadi inşallah. Ama bu geçen hafta açıklamışlardı. Sonradan bir gelişme olmadı.
Geçen haftadan.
Fransa'da bir çalışmalar var. Kübalılar bulduk diyor. Bulmak üzereyiz diyor daha doğrusu. Ee, inşallah bulurlar.
İnşallah bir an önce bulunsun da.
Japonya'da mesela Japon ilacı var. Favipiravir biliyorsun. Favipiravir'in e, üç veya dört günde iyileştirdiği kesin. Bunu Çin de açıkladı. Biz Japon ilacı var Favipiravir ve biz bunu üç dört günde iyileştiriyoruz diye. Ee, Onu Türkiye'de aldı hastanelere. Onunla bu sıtma ilacı var, Plakil. E, o ikisi hastanelerde tedavide kullanılıyor bizde ama bazen yetiyor, bazen yetmiyor.
Tabii. Yani durumuna, hastanın durumuna göre değişiyor tabii o durum.
Tabii elbette öyle.
Şimdi Çin tabii bu işi atlatan e, ülkeydi. Yani bu dünyada Çin'le yayıldı. Ama Çin atlattı mı tabii o da soru işareti ama hani güzel haberler geliyor Çin'den.
Atlattı mı acaba?
Ancak biz burada hep konuşuyoruz Çin mutfağını, o rezillikleri. E, Çin'de koronavirüsün ilk görüldüğü vahşi hayvan pazarları yeniden açılmış.
Yani o da mı doğru, doğru mu değil mi onu da bilmiyorum çok. Yani Çin'le ilgili bir bilgi gelince biraz şey yapmak lazım yani.
Temkinli mi olmak lazım?
Evet, temkinli olmak lazım. Yani olumsuza da temkinli olmak lazım, olumluya da temkinli olmak lazım. Yani şimdi şöyle haberler var abi Amerika'da. on dört milyon on dört milyon telefon abonesinde sinyal yok.
Sinyal yok.
Sinyal yok.
Oo.
Ya ölü sayısı on bin. Ama adam abone, abone on dört milyon. Ha bu Amerikan yalanı da olabilir. Ama on dört milyon sinyal yok. Büyük rakam abi.
Tabii abi nasıl yani hani
Yani on dört milyon insan mı öldü o zaman yani? Ne oldu?
o, o sorun.
E, de ki bir nokta dördü ölsün. Yani ilginç. Ha Çin'de hayvan pazarı yeniden açıldı. Bunlar yine yarasa çorbası içiyor. Onlar da artık biraz batı propagandası yani. O da artık o da doğru değil yani bence. Bence her ikisi de yalan söylüyor. Her iki tarafta yalan söylüyor.
<laughs> Her tarafta da yalan mı var?
Her iki tarafta yalan söylüyor abi.
Yani çünkü Trump da Çin virüsü diye yani direkt olarak Çin virüsü dedi bu.
Ama bence bence Çin bu işten artı çıktı yani.
Eksi çıkıyormuş gibi başladı. Ee,
Ama artı çıkıyor. Yani artı çıkacak herhalde, bakalım.
ama artık çıktı.
Yani böyle artı çıkmanın da içine edeyim yani.
Yani.
Şimdi ee, neyse. Boş ver.
Geçtik. Real Madrid, e, Santiago Bernabéu Stadyumu'nun bağışlanan tıbbi malzemelerin saklanacağı bir depoya çevrileceğini açıkladı. E, biz de kulüp olarak <laughs> her türlü e, yardım yapıyoruz.
Bizim kulübümüz kral. Ya zaten başkanı da kurban ettik. Başkan da vefat etti. Grand Presidente Lorenzo Sanz. Real Madrid tabii e, işte kraliyet bugünlere lazım.
Lorenzo Sanz.
Hani Barcelona, halkın takımı ne oldu halkın takımı? Ha?
Halkın takımı gelecek şimdi birazdan neler yapmış.
Ne oldu halkın takımı? Halkın takımına ne oldu kardeşim? Hani biz kraliyettik, hani bilmem neydik. Santiago Bernabéu bir de şehrin merkezindedir böyle, tam ortasındadır yani. Madrid'de.
Yani çok kullanışlı bir alan olacak.
Güzeldir yani, şehir içindedir. Hani genellikle statlar şehir dışında falan ya. Hani dünyada.
Hı hı.
Ee, Barcelona'da da şeyde de öyle değildir yani. Madrid'de de gayet merkezdedir.
İnönü Kadıköy gibi yani İstanbul'daki.
Evet evet tabii tabii tabii.
Şimdi Barcelona'da e, bir açıklama yaptı. Bir Covid on dokuz sebebiyle o ay boyunca futbolcular ve basketbolcular dahil olmak üzere tüm profesyonel sporcularla maaşlarının yüzde yetmişinin kesintiye uğraması konusunda anlaşmaya varılmıştır. Bu sayede kulüp çalışanları da maaşlarının tamamı ödenecektir. Bu koskoca Barcelona.
İşte ödemiyor. Demek ki yani işte Fenerbahçe ödüyor, Galatasaray ödüyor. Ee, kimse kesintiye gitmeden maaş ödemeyi sürdüren bir sürü patron var. Benim patronum var mesela Turgay Ciner. Efendime söyleyeyim. Volenin, volenin patronları da ödüyorlar. Size ödüyorlar değil mi? Kesinti yapmadan. Bizden kesinti yapmadılar. Bizden kesinti yapıp sizin maaşlarınızı ödememezlik yapma, ödemezlik yapmadılar yani. Bize de ödeyecekler, size de ödeyecekler. Yani bir sürü yer var. Barcelona yapamıyor demek ki.